Fethiye Göcek, Özel Çevre Koruma Bölgesi. Eşsiz mavi güzelliği, endemik bitki türleri ve zengin biyoçeşitliliğiyle ülkemizin en önemli değerlerinden biri. Deniz turizmiyle ülke ekonomisine katma değer sağlayan Göcek, her yıl binlerce turisti tekneler ve yatlarla denizlerinde misafir ediyor. Bölgede her geçen yıl artan yoğunluk, oksijen kaynağı deniz çayırlarına zarar veriyor. Deniz Temiz Derneği TURMEPA, bu eşsiz bölgenin maviliğini korumak için 30 yıldır çalışıyor.
TURMEPA'nın Göcek'le 30 yıllık bir bağı var. 30 yıl önce TURMEPA Göcek'te ilkleri başlattı. Sıvı atık teknelerimiz, okulumuz, eğitimlerimiz, mapalar, şamandıralar hepsi bu çok özel bölgede gerçekleştirildi. Buranın çok önemli bir özelliği var. Diğer güzelliklerimize göre çok daha kapalı bir alan. Dolayısıyla Göcek daha da ayrı ve hassas bir koruma gerektiriyor.
TURMEPA, Marmara Denizi'nde başlattığı Mavi Nefes projesini bu kez Göcek'e taşıdı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü koordinasyonunda, Garanti BBVA sponsorluğunda Deniz Biyoloğu Profesör Doktor Ergün Taşkın yürütücülüğünde Mavi Nefes Göcek, Deniz Çayırlarının izlenmesi, korunması ve ekimi projesini hayata geçirdi. Projenin ilk deniz çayırı ekimi 6 Mayıs 2024'te Göcek Tersane Adası'nda gerçekleştirildi.
Bakanlığımız olarak bizler özellikle Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki ve Genel Müdürümüz Abdullah Uçan Bey sayesinde bu güzel projelerle daha da yaygınlaştırarak ortak geleceğimiz denizlerimizi korumak istiyoruz. Umarız buradaki alınan tedbirlere bütün vatandaşlarımız uyar ve hassasiyetle, özenle projemize sahip çıkarlar. Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü olarak deniz ve kıyı ekosistemini korumak üzere birçok önemli projeler yürütmekteyiz. Bu konuda bizleri destekleyerek manevi ve maddi desteklerini esirgemeyen TURMEPA Yönetim Kurulu Başkanı Şadan Kaptanoğlu'na, Genel Müdür Semiha Öztürk'e ve çalışma ekibine, projemizde yürüten Ergün Taşkın Hocam ve bütün çalışma arkadaşlarına da özellikle teşekkürlerimi sunuyorum.
Deniz çayırı Posidonia oceanica Akdeniz'in akciğeri olup 1960'lı yıllardan itibaren gerileme göstermektedir. Mavi Nefes projesi kapsamında Tersane Adası'nın belirlediğimiz bu alanında demir platformlar üzerine toplamış olduğumuz Posidonia fidelerini doğrudan daha önce belirlenen derinliğe transplantasyonu gerçekleştirdik. Proje kapsamında Posidonia oceanica'nın yayılışı, izlenmesi, korunması, bölgede alansal ve noktasal baskıların tespiti, Ve daha sonrasında alt derinliklerde izlemeye yönelik çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Amacımız Posidonia oceanica'nın hem korunması hem izlenmesi hem de iklim değişikliği ve küresel ısınmayla birlikte mücadelede kullanılması ve tehdit altında olan bu türün daha fazla bir alana yayılmasını sağlamaktır.
Mavi Nefes'in Marmara'da başlayan yolculuğu önce Adrasan'a, oradan Van Gölü'ne ve şimdi de Göçek'e uzanıyor.
3 yıl sürecek projemizi adım adım sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi aldığımız iki nefesten birini denizlerimiz sağlıyor. Deniz varsa hayat var.
Deniz varsa hayat var.